Ol deyince olduran, gönüllerimizi iman nuru ile dolduran Yüce Allah'ın 99 ismiyle. Evet dostlar, sizleri bugün Üsküdar Dolmabahçe Sarayı'ndan selamlıyorum. Dostlar, bu saray Sultan Abdülhamit Han'ın sürgün yıllarının ve son yıllarının geçtiği saray. Dostlar, Sultan Abdülhamit Han 1908 yılında 31 Mart vakası sonucunda İttihat ve Terakki yönetim ele aldı. Daha sonrasında birkaç ay sonra Sultan Abdülhamit Han'ı tahta indirmeye zorladılar. Sultan Abdülhamit Han tahttan indi. İlk önce hükümet onu Selanik Alatini Köşkü'ne sürgün etti. Birkaç sene orada kaldı. Her ne kadar Abdülhamit Han İstanbul'dan çıkmak istemese de İttihat ve Terakki bunun isteğini kabul etmediler. Yani Abdülhamit Han onlara bir istek sundu, beni İstanbul dışına göndermeyin diye. İttihat ve Terakki ve o anki hükümet bunu kabul etmediler ve Sultan Abdülhamit Han'ı Selanik'i Alatini Köşkü'ne sürgün ettiler. Alatini Köşkü çok bakımsız, çok temel ihtiyaçları bile giderilmemiş bir köşktü. Yatak gibi temel ihtiyaçlar bile yoktu orada. Sultan Abdülhamit Han iki tane koltuğu birleştirip öyle yatarmış. Bunlar kaynaklarda gözüküyor, yani kaynaklarda var. Sultan Abdülhamit Han orada birkaç sene zorlu yıllar geçirdi. Orada askerler olsun ona, halk olsun, halktan çok değil de askerler özellikle ve devlet adamları çok kötü davrandılar. Hatta bu bir anlatacağım olay geçen sene Payitaht Abdülhamid dizisinde de yer almıştı. Askerlerden biri pazara gidiyor. Oradan bir sopa ya da baston alıyordu galiba. Bir alışveriş yapıyor, saraya geri dönüyor. Daha sonra Sultan Abdülhamit Han'ın küçük evladı Abid Efendi o oyuncaklardan, o bastonlardan bir tanesini istiyor. O görevli zat diyor ki git babana eşek de, ben sana anca bunu öyle veririm. Abdi Efendi bunun kötü bir şey olduğunu anlıyor tabii. Küçücük bir şey, yani ne demek, ne anlama geldiğini tabii ki de bilmiyor ama eşek kelimesinin kötü bir anlama geldiğini biliyor. Bu da askerin ne kadar saygısız olduğunu zaten gösteriyor. Daha sonra işte olayın Abdi Efendi babasını tabii ki de eşek demiyor. Gidiyor validesine, validesi işte falan sarılıyor, ağlaşıyorlar falan. Daha sonra Amir bu yaptığının vicdan azabını çekiyor ileriki yıllarda. Yani bu en basit bir örnek. Sultan Abdülhamit Han ne kadar ailesine karşı, bırakın Abdülhamit Han'ın çok küçücük evladına ne kadar acımasız bir şekilde saygısızlığı da geçtim. Sarayda kötü muamele ediyorlar. Evet, daha sonra 1913 yılında Sultan Abdülhamid'i Beylerbeyi Sarayı'na gönderiyorlar. Çünkü Selanik tek bir kurşun dahi atılmadan düşmanı geçmişti. Sultan Abdülhamit Han da hemen İstanbul'a getirildi. Beylerbeyi Sarayı'na son yıllarını burada geçirdi. Bu saray daha önceden Sultan Abdülaziz Han tarafından yapılmıştı. Bazı devlet adamları ve devlet memurları tarafından kalınan bir saraydı. Mesela Sultan Abdülhamit Han devrinde 2. Wilhelm geldiği zaman Alman İmparatoru burada kaldı. Bazen Abdülaziz Han da burada kalırdı. Her neyse, Sultan Abdülhamit Han buraya getirildi. Yine ailesiyle görüşmesi tamamen yasaktı. Hatta Ayşe Sultan'ın hatıratlarında böyle bir olay var. Şimdi ben sizlere bunları çok duygusal bir anıyı anlatacağım sizlere dostlar.
Sultan Abdülhamid Han'ın kızı, onun kızı oluyor, torunu yani. Sultan Abdülhamid kızı Ayşe Sultan, Sultan Abdülhamid Han'ın kızı yeni olan torunun, yani Abdülhamid Han'ın torunu dedesiyle görüştürmek istiyor. Bunun için dedesiyle görüşmek için saraya gelmek istiyor. Saraylı dedesiyle babasıyla görüşmek istiyor. Tabii ki de görüşmelerine izin verilmiyor. Kızının tek bildiği şey Sultan Abdülhamid Han'ın bazen şu bahçede ara sıra kahve içme molası vardı. Abdülhamid Han'ın sadece burayı çıkardı. Burada kahve içerdi. Sultan Abdülhamid Han'ın kızı çok görüştürmek istiyor. Artık anlıyor ki görüştürmeyecekler. Bu da bir çaresini bulmak için gidiyor Beylerbeyi Sarayı'nın tam karşısına, Boğaz'ın oraya bir dürbün yerleştiriyor. Sultan Abdülhamid Han'ın ne zaman dışarı çıktığını o dürbünden tetkik ediyor. Daha sonra kızını getiriyor. Sultan Abdülhamid Han'ı dürbünle kaç yüz metreden gösteriyor. Sultan Abdülhamid Han kahvesi içiyor. Kızı Sultan Abdülhamid Han'ın torunu dürbünle Sultan dedesini izlerken dede diye bağırıyor. Daha sonra Sultan Abdülhamid Han kahvesini yudumlarken kahvesini bırakıyor ve ayağa kalkıyor ve böyle böyle kaç yüz metreden selamlıyor. Bu demiş olduğumuz olay fiziki olarak imkansız olmasına rağmen demiş olduğumuz gibi Yüce Allah emriyle her şey olur. Yani Kur'an-ı Kerim'de kün feyekun ayeti vardır. Kün feyekun ol der ve olur. Böyle de bir alim bir padişahtı Sultan Abdülhamid Han. Çok büyük bir zatı muhteremdi. Daha sonra Çanakkale Savaşı çıktığı zaman da Talat Paşa geliyor Sultan Abdülhamid Han'la görüşmeye. İstanbul işgal edilecek. İngilizler İstanbul'u işgal edecekler. Çanakkale Savaşı başlamış. Boğazları geçecekler. Padişah Mehmet Reşat Han paşalarından birisini görevlendiriyor ve kardeşi, biraderi Sultan Abdülhamid Han'ı başka bir yere, Bursa'ya veya Eskişehir'e göndermesi için, güvenli bir yere, güvenli bir bölgeye göndermesi için. Dostlar bu arada burası aşırı soğuk, buz gibi bir hava. O yüzden böyle biraz titriyorum. Sesim şey olabilir, şimdiden özür dilerim. Ve daha sonra Paşa Sultan Abdülhamid Han'a Mehmet Reşat Han'ın söylediklerini söylüyor. İşte İstanbul her an işgal edilebilir. Düşman Çanakkale'ye dayandı, boğazlar geçilebilir. Ve Sultan Abdülhamid Han o meşhur konuşmasını yapıyor. Diyor ki ben boğazları öyle bir tahkim ettim ki, ben Çanakkale'ye öyle toplar yerleştirdim ki düşman oraya geçemez. Eğer düşman oraya geçmesi imkansız. Eğer oldu da geçti. Ben buraya, düşman buraya geldi, İstanbul'a girdi. Ben burayı terk etmem. Benim dedem Fatih Sultan Mehmet Han İstanbul'u aldığı zaman Konstantin Rum İmparatoru son damlasına kadar burada savaştı. Biz Rum İmparatoru Konstantin kadar olamayacağız da mı burayı terk edeceğiz, vatanımızı terk edip kaçacağız? Yok öyle bir şey. Ben kanımın son damlasına kadar, son mermiye kadar burada kalacağım ve burada savaşacağım der. Ve o meşhur konuşması tarihe geçer. Burada da Ve Sultan Abdülhamid Han'ın demiş olduğu gibi Çanakkale geçilemez Allah'ın izniyle. Düşman İstanbul'a gelemez. Sultan Abdülhamid Han demiş olduğumuz gibi ömrünün son günlerini burada geçirdi. Bu odada yukarıda içeride sarayın içinde yatak odasında vefat etti. Doktorlar ona demişti ki soğuk duş almayın hünkârım demişti. Ama o kadar titiz bir insandı ki her gün duş almadan yani duş almadığı bir gün yoktu. O günde son günü de sabah namazını eda ettikten sonra duşunu aldı yine her zaman olduğu gibi. Daha sonra titreme krizi geçirdi. Ecel geldi mi önünde kimse duramaz. Zaten Sultan Abdülhamid Han 77 yaşına kadar yaşamıştı. Allah buradan gani gani rahmet eylesin. Sizleri de bir Fatiha okumaya davet ediyorum sevgili dostlar. Abdülhamid Han'ı anlamak her şeyi anlamak olacaktır demiş Necip Fazıl. Gerçekten Sultan Abdülhamid Han'ı herkes anlayamadı. O günkü gençler anlayamadı. İttihat ve Terakki anlayamadı. Jön Türkler anlayamadı. Onlar anlayamadı. Tarih tekerrürden ibarettir. Sultan Abdülhamid Han'ın çok güzel bir sözü var. Tarih değil hatalar tekerrür eder diye. Biz de tarihi okuyacağız. Tarihi okuyup ilham alacağız ve gelecekte o hatalara düşmemek için ibret alacağız. Tarih ilmi bu yüzden vardır. Herkesin burayı gelip görmesini bir defa bile olsa ve şu eşsiz manzarayı görmesini tavsiye ediyorum. Evet kıymetli dostlar, demiş olduğumuz gibi burası mükemmel bir yer. Sözlerim Sultan Abdülhamid Han'ın son günlerini geçirmiş olduğu bu sarayda, bu manzarada veda ediyorum. Esselamu Aleyküm.